Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar. Değil selamlar dostlarım, ben Tayfun. Nasılsınız bakalım, ben 10 numarayım arkadaşlar. Bugün hava böyle cayır cayır yanıyor. Kavuruyor böyle, tamam mı? Öyle bir sıcak var ki beynim böyle damarlarım falan bildiğiniz horon tepiyor gibi. Öyle güzel bir hava var. Geçen gün hatırlıyorsanız demiştim ki tavuk alacağım, horoz alacağım, onlara yer yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Sabahtan beri bahçeyi geziyorum. Birkaç gündür bahçeyi geziyorum. Dedim ki ben bu tavukların, horozların nereye yapayım yerini? Lan bir orayı düşündüm, bir burayı düşündüm. Şimdi düşündüğüm her yeri göstereceğim size de. Ondan sonra çok güzel bir yerde karar kıldım. Harbiden 10 numara bir yerde karar kıldım arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinize eminim. Az sonra göstereceğim. Şimdi Reyna kızımı saldım dışarıya. Geziyor. Normalde antrenman alanına salıyordum. Dedim bugün bir dışarıya salayım. Gezsin, diğerlerini kapatayım dedim. Reyna gel kızım gel. Gelsin benim Teksas'ın öz evladı kızım, gelsin. Nereye gittiniz bakalım bebeklerim? Reyna gel. Gel şuraya, gelsene kız be. Şu kızımın güzelliğini bir göstereyim herkese, gel. Geçen Reyna ile Carlos kavga mı etmişti, ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Reyna mıydı o, Şila mıydı? İnşallah kavga falan etmez de. Ne olur ne olmaz, gene başlarında bekleyeyim. Bizim bu Reyna kızın sağ solu belli olmuyor. Kendisi erkek bozan cinsten bir kız olduğu için sağ solu belli olmuyor arkadaşlar. Ya şu güzel kız herkes de anlatsa, böyle hepsini bir arada salabilsem çok mutlu olacağım da. Şimdi bana soruyoruz mesela niye o kapalı, niye o salık? Anlaşamıyor arkadaşlar, kavga ediyorlar. Anlaşabilenleri bir arada salıyorum sadece, o yüzden. Şimdi Reyna'm bir geçsin, enerjisini alsın. Sıcak mıcak işlemiyor kızıma. Carlos da bildiğin kış uykusundan kalkmış gibi, tipe baksana. Yüzümüze bile bakmıyor. Şimdi gelin şöyle nerelerde karar aldım, sonra nereye karar verdim, sizlere hepsini göstereyim. Sizler de beni bir kırmayın arkadaşlar. Bakın yeni kanalımız. Şuraya bir abone olun, bildirimleri açın. Instagram'da sağda solda paylaşın. Bir yardımcı olun bana ya. Şöyle güzel bir yorum da yapıştırın. Hepsini okuyayım yorumlarınızın. Ve tavsiyeleriniz varsa onları da yazın. Ve tavuktan sonra güvercine de ne diyorsunuz? Onun yerini de yapayım mı? Alalım mı? Güvercine çok heveslendim. O da kumrulardan dolayı. Kumruları izliyorum böyle falan, yanıma falan konuyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Dedim böyle beyaz beyaz bir güvercinler olsa onları uçursam falan çok güzel olur da atmaca çok var. Atmaca çok var. Eğer ki o atmaca gelir benim güvercinleri yerse atmaca ile bozuşuruz ondan sonra. Değil mi Faysal? Kameraya popoyu dönme kameraya, duydun mu? He Faysal'ım. Şimdi arkadaşlar bahçede bizim köpek kafesleri var aslında. Tavuk kümesi falan hepsi var. O yüzden pek insan bir şey de yapma. Hani yapma gereği duymuyor, tamam mı? Ama tavuk kümesleri var da biliyorsunuz eski oturan kişi burada köpekleri hep kapalı tutuyormuş. Ben bu alana salıyorum. O sadece antrenman alanına salıyormuş.
Ben dışarıda salıyorum. O yüzden de böyle tavukları falan muhafaza altına almam lazım. Sıkıntı olmaması gerekiyor. O yüzden dedim ki ilk Faysal'ın buraya mı koysam tavukları? Faysal da dedim buradan alayım başka yere koyarım diye düşündüm. Tavuk dedim buradan çıkamaz. Üstüne de bir telmel çekeriz bunun. Tamamıyla dedim tavuk burada takılır. Hatta bakın burada da kocaman bir yer var ya zaten tavuk için. Burası da onun kümesleri olur dedim. Aslında çok güzel bir yer. Siz ne diyorsunuz? Mantıklı mı? İlk bu fikrimiz var. Bence burası harbiden çok mantıklı ve süper bir yer. En uygun yer de bence burası. Ondan sonra şurası var. Zaten eskiden burası tavuk kümesiymiş arkadaşlar. Az önce içine falan bir baktım, arılar yuva yapmış. Gene arıların istilasına uğradım. O arılara kökten bir çözüm bulamadık. Bazıları demiş pürmüzle falan yak ya arkadaşlar. Onu da vicdan el vermez. Gözünüzü seveyim, hayvanlar yakılır mı öyle ya? Allah için ya. Bir öyle yorum atmış. Çok şaşırdım öyle yazmasına. Asla öyle bir şey yapmam da. Ya nasıl bir çözüm bulayım bilmiyorum valla. Her yer arı. Bak şimdi göstereceğim size. İlk tavuk kümesinin içi burası böyle bakın. Aa bak arı görüyorsunuz bu kovanı. Bak bunun içinde arı yok herhalde, bırakıp gitmişler de. Bak böyle bir yer yapmışlar. Şimdi ben de az sonra size göstereceğim ne yapacağımı. Burası güzel bir tavuk kümesi, tamam mı? Aynı şekilde burası da var. Ona da hatta şöyle bak lastiğin içine arı burada var bu arada. Arı uçtuğuna göre içeride tam da girmek istemiyorum. Korkumdan bahçenin içine gezemiyorum. Aa bak şurada kovan var, gördünüz mü? Korkumdan kendi bahçemde gezemiyorum. Aa buraya da bir yer yapmış. Böyle lastiğin içi de kuluç kaymış arkadaşlar. Şimdi dedim burası çok güzel. Harika, güzel ama köpek burayı talan eder. Şimdi tavuklar olduğu zaman ha bu teller zaten belli, bizim köpeklere dayanmaz yani. Tavukları dedim burada yiyebilirler. O yüzden dedim burası sıkıntı. Burası sıkıntı dedim, burası olmaz. Ondan sonracığıma gelin şöyle gene bir gezelim arkadaşlar. Şu fare kapanlarını da bir toplayacağım ya. Reyna ne yapıyorsun prenses kızım, prenses. Babasının da güzel gözlerini bir yesin bakayım kızım desin, bağrına bassın. Faysal'la mı oynuyorsun? Seviyor mu? Bu arada arkadaşlar Paysal değil Faysal. F ile bak, bazıları Paysal diyor, Faysal. Reyna'm hadi gidiyoruz kızım gel. Çeşli. Çeşli orada koşuyor. Bahçeyi temizledim, güzel durdu vallahi, ben beğendim. Bugün bir çarşıya çıkacağım. Sizlere bir ziyafet videosu gelsin mi, ne diyorsunuz söyleyin bakalım. Evlatlara bugün bir ziyafet çektireceğim. Belki isterseniz videoda çekerim arkadaşlar. Sonra şurada mavi yer var bak, tamam mı? Orası da güzel aslında. Hatta o güvercinin işini de düşündük nasıl yapalım diye. Aslında güvercin için en güzel yer doğumhane. Doğumhanenin bir odasını yapacağız. Kocaman yer, hazır kümes. Aslında tavuğu da oraya düşündüm. Sonra tavuk işini de oradan vazgeçtim. Niye? Gezmesi lazım tavuğun çünkü hep kapalı olmaz. Sonra burası da çok güzel aslında tavuk için. Burada on numara da burası da dedim Allah'a emanet. Zaten domates domates ektik, boş ver. Burası da tavuk için. Güvercinleri de konuştuk. Şöyle bir yukarı bir yere yapalım diyoruz güvercinleri. Ya da doğumhaneye yapacağım. Ne diyorsunuz? Bence doğumhane. Güvercin için onu düşünüyorum. Oo, bu yerden ne geçti lan bu?
Bu kocaman bir şey gördüm vallahi içeride ha. Bunun içi de arı kaynıyor. İlk dedim hatta tavuğa kümesi bunu yapayım da. Şimdi tek başımayım arkadaşlar. Bunu kaldıramam. Ve içi de komple arı. Aa, baksanıza şu kovana. Görüyorsunuz mu? Komple arı. Oo, solda da var, burada da var, sağda da var. Her yer arı bunun. Her yeri, bu çok sıkıntı. Anca o kovanları oradan indirmemiz lazım. Ondan sonra belki bunu tavuk kümesi yapabilirim. Sonra dedim ki arkadaşlar, en iyisi dedim aslında tavuk için yer bura. Şu gördüğünüz köşe var ya. Sonra da hem dedim tavuğun gezmesi lazım zaten. Burada dedim rahat gezer, iyi gezer. Güzel olur falan filan. Sonra düşündüm ki ya dedim şimdi bu tavuk uçuyor. Uçtuğu zaman bu sefer atlar buradan. Mazlum baba ne yapayım bakalım yakışıklı oğlum. Buradan atlar dedim, bu sefer köpekler yer. Allah! Her şeyde bir sıkıntı lan, ne yapalım? En iyisi dedim ben. Tamam mı? Bu arada da Faysal'ı o kafesten alıp buraya getirmeyi düşünüyorum. Şurada bizim iskelet var ya, böyle bir iskelet yapacağım buraya. Şu anda elimde malzeme yok. Tahta alacağım 5'e 10, 10'a 10 falan. Buraya bir iskelet yapıp üstünü çinkolarla kapatacağım. Faysal'a burayı yapayım diyorum. Burada da kocaman yer salık dursun diyorum. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Çok işimiz var. Siz de bu arada tavsiyeleriniz varsa yazın arkadaşlar. Onu yap, bunu yap, şunu dediniz yazın. Ben hepsini dikkate alıyorum. Faysal'ı buraya almayı düşünüyorum. Bence burası o yerinden daha güzel, daha mantıklı. Üstünü de kapayacağız çinkolarla. Güzel bir ona iskelet yer yaptıktan sonra orada kalacak. Şimdilik planım bu. Şimdi ben kararı nereye kıldım? Gelin öyle bir yere kıldım ki hiçbirinizin tahmin etmediğine adım gibi eminim. Yorumlarda okuyacağım. Bakalım bilen çıkmış mı? Hades baba yatıyor musun? He oğlum, hava sıcak değil mi oğlum? Yat hele dinlen. Kalkmayın bir yere, tamam mı? Raşa. Oy benim kızım, kapıyı niye kapadın? Kimse gelmesin mi istiyorsun kızım? He, ne oldu? Bu Raşa gene kafayı sıyırdı. Saldırıp saldırıp duruyor. Saldırıp saldırıp duruyor arkadaşlar. Ala kız. Ayı. Aslanım, ayıyı da bir tımarlayayım iyi bir ya. Çok tüye girdi. Tüyleri çok kötü duruyor arkadaşlar. Çok kötü. Tyson. Tyson da gece de yan yana. Gece Tyson'ın yanına gitmek istiyor. İçeri serin ya. İçeriye odaya girip yatıyor arkadaşlar. Şimdi gelin nereye karar aldım göstereyim. Aha. Hepinizin tahmin etmediğini adım gibi biliyorum. Burayı. Şimdi aha dedim ki buraya tavuklara bir yer yapayım. Burası dedim çok mantıklı. Tabii bizim burası Faysal her yere döktürmüş. Onlara biraz süpürdüm de. Faysal bir sıçıyor 10-20 kilo zaten arkadaşlar. Bir hayvan bu kadar sıçamaz yani. Dedim tavuklara en güzel, en muhteşem yer burası. Niye? Şimdi alan büyük. Tamam mı? Alan büyük. Hem gölge, hayvanlar yanmaz. İstedikleri gibi gezerler. İstedikleri gibi böcekleri möcekleri yerler. Hayvanlar gezer, doğal yumurta yapar. Hep dedim kapalı kalmaz. Şimdi bahçenin içinde ben o tavukları hep salamam. Çünkü köpekler tavukları yer ya da eşek kendini savunabilir arkadaşlar. Eşek kendini korur, kaçar maçar bir şey yapar da tavuk yapamaz. Ama dedim burada eğer olursa hem dedim gözden uzak, köpekler pek görmez. Hem dedim burası en güvenli yer. Şimdi yuvalarını nasıl yapacağım? Bakın. Bunlar değil de bizim şu yuvalarımız var ya arkadaşlar.
Az sonra yapacağım onları zaten. Ya tek başıma olunca da çekmek zor oluyor. Şimdi dur bakayım şunu şöyle bir alayım bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakın. Bunlar bizim köpeklerin kulübeleri. Zaten biliyorsunuz şu an bunları kullanmıyorum ben. Şimdi bunların içine şöyle bir çıta çakacağım ortalarına, tamam mı? Şunları da belki sökerim zaten, bu gitmiş. Şuralarını da bir sökerim. Şuralarına da bir çıta atacağım ortasına. Sonra bir kuluçka yerleri falan yapacağım. Şöyle 2-3 tane yuvayı kullansam yeter bana. Tamam mı? Ondan sonra tavuklara mesela bu yuvaları buraya sabitlerim, böyle köşelere iterim. Sonra tavuklar onun içinde güzel güzel yatar. Güzel güzel takılırlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Orada yumurtlarlar falan dedim. 10 numara yer gibime geldi. Şimdi diyeceğiniz burası açık, nasıl olacak? Şimdi onu da düşündüm arkadaşlar. Şimdi şu duvarın hizası var ya, bakın burası. Aa buradan. Bakın buradan şu karşıya kadar. Şimdi bu ağacı bir budayacağım birazdan şurasını. Buradan buraya kadar bir tel çekeceğiz. Kapı yapacağız. Şimdi kapıyı bu videoda yapamayacağım. Sadece budamayı yapacağım. O yuvanın içini yaparım. Ondan sonra benim tavukların yeri de burası olur. Kendileri dedim. Burada takılırlar. Vallahi nasıl? Bence en mantıklı, en muhteşem yer burası. Hem hayvanlar rahat gezecek, hem gölge hayvanlar yanmaz. İstedikleri gibi takılırlar. Köpeklerin de gözünün önünde olmayacağı için köpekler de çok bir şey yapmaz. Hatta Faysal'a da düşündüm burayı. Faysal için de dedim güzel olur dedim, boş ver. Faysal diğer tarafta kalsın. Tavuğu şimdi ben bir iki tane değil. Yani ilk bir iki tane alırım da ilerleyen günlerde arkadaşlar böyle bir bakmışsınız 20, 30, 40 diye arttırmışım. O yüzden dedim en güzel yer burası. Ne diyorsunuz yorumlara bana fikir verin. Ben burayı çok beğendim. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden orada karar aldım. Ne oluyor canlarım, ne oluyor? Hep bebeklerim ne oldu? Yılan mı var gene? Gene yılan mı var oğlum? He, yardım lazım mı? Hele bir söyleyin bakayım babaya, yardım lazım mı yardım? Gene de herhalde yılan var çünkü orayı iyice kazmış arkadaşlar, biliyorsunuz burada bizim yılan çıkıyordu. Sabah da zaten gene bir havladılar. Burayı da iyice kazmışlar. Büyük ihtimal gene yılan var. Hep yılan derisi oralar çünkü. Çıtır. Kızım yılan hemen yakalayın, tamam mı? Sofi de atlıyor diye şuraya bir çinko koydum. Şimdi buraya da 4 tane çinko koyacağım. Bu çinkoları buraya bir bağlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir daha çıkamayacak. Kızı atlayıp atlayıp duruyor diye kapısını kapatmak zorunda kalıyor değil mi? Şimdi salık rahat. Değil mi Cafi? Baba evden gitsin de hemen atlasın benim kızım. Yaramaz bebeğim benim. Hadi gelin arkadaşlar şimdi malzemeleri alalım. Yavaştan başlayalım. Ben dediğim gibi en mantıklı orası. Şimdi ben burada güzel bir böyle çiftlik ortamı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Planım o. Karam! Mia ablasıyla oturuyorum orada. Reyna'yı saldım diye karamı da kapattım arkadaşlar. Mia ablasıyla oturuyorum orada benim kızım. Onlar babasının aşk kokulu kızları. Aşk, huzur kokuyor onlar. Ne oldu Romiş? Romiş ne oldu gene? He? Ne oldu? Karamla mı çiftleşeceğiz? Zaten Romeo'nun yanına da az önce Jackie'yi koydum. Hangi dişiyi görse hemen çiftleşmeye çalışıyor. Puş gitmiş bizim şeyle çiftleşecek, Karam'la. Marla! Marla'yı da taspadasını aldım arkadaşlar. Şimdi gelin bize ne lazım biliyor musunuz?
Keser, çivi. Ondan sonra şöyle odunluktan bir... Aa bak şu iyi bak. Odunluğa da gerek yok. Aa şu iyi. Bunu yuvanın ortasına çıta koyacağım. Ondan sonra sabitleyeceğim. 10 numara duracak. Sonra da bir dahaki videoda da bunu iki video yaparız. Bir dahaki videoda da arkadaşlar onların kuluçkasını falan ayarlarım. Yani doğuracakları, <laughs> pardon yumurtlayacakları yerleri ayarlarım. Ondan sonra 10 numara 5 yıldız olur. Şu anda da tek başıma olduğum için kapısını yapamayacağım da. Onu da ilerleyen günde yaparız arkadaşlar. Şimdi şöyle keserimizi, bıçkımızı bir alalım arkadaşlar, tamam mı? Bir dakika, alamadım ki. Ama alamadık, dur bakayım şöyle. Tamam. Şimdi gelin oraya doğru bir gidelim. İlk önce ağaçların orayı bir budayım mı ki? Yani ufaktan bir budarım. Zaten onu sonra kapı yapacağımız zaman halledeceğiz arkadaşlar. Neyi unuttum ben? Çitayı unuttum galiba. Dur bakayım şu çitayı da bir alayım. Çitayı nereye koyduk? Çita. Heh. Şunu da şöyle. İki elimde 50 marifet var maşallah. Maşallah deyin, nazar değmesin arkadaşlar. Tavukları bir alayım artık. Hem köpeklere yumurta çıkar hem bize yumurta çıkar. Bir de olursa deniz horozu istiyorum arkadaşlar. Böyle onlar bağırıyor böyle sabaha kadar. Böyle bağırıp ondan sonra bayılıyorlar falan. Acayip hoşuma gidiyor onlar. O yüzden deniz horozu alayım diyorum. Ne diyorsunuz? Sizce Hint horozu mu alalım, deniz horozu mu? Başka horoz ne var bilmiyorum, anlamıyorum zaten ama benim her zaman istediğim deniz horozuydu. Bakalım o da olursa almak isteyeyim. Tabii böyle ortada göz önünde olsalar falan daha iyi olur da yapacak bir şey yok ya. Ne köpekler sıkıntıya girsin, ne tavuklar girsin, ne de ben gireyim arkadaşlar. Rahat rahat hepimiz hareket edelim. Yok mu bana bir horoz tavuk gönderecek? Varsa gönderin arkadaşlar. Böyle süs tavukları falan var ya, beyaz falan, böyle paçalı falan. Aynı güvercin gibi güzel oluyor. Öyle şeyler varsa alırım. Haberiniz olsun. Şimdi gelin şu yuvanın oraya doğru bir geçelim. Tamam mı? Şimdi şu malzemeleri şuraya bir indireyim. Çitamız, keserimiz, çivimiz. Evet, şimdi ben bu kamerayı nereye koyayım? Tripodumuz da yok. Nasıl yapacağız arkadaşlar? O zaman siz şöyle beni bir bekleyin, tamam mı? Durun bir. Arkadaşlar şimdi böyle idare edin. Anca böyle tripod yapabildim. Emeğe saygı bir beğenin ya. Görüyorsunuz değil mi sizlere ne halde video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Görün. Şimdi ilk şu tarafını bir sökeceğim bunun. Tamam mı? Şöyle. Bir dakika. Şu alttan da şöyle bir vurayım.
Heh. Tamam, şimdi burasını açtık. Bu arada benim elimden ustalık işi pek iyi gelmez. İzleyenler bilir zaten. O yüzden gözünüzü seveyim, eleştirmeyin. Sen nasıl işçilik yapıyorsun falan filan diye eleştirmeyin. Çünkü elimden gelen budur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu yere çivilemişim. Bu nasıl çıkacak şimdi? Hı? Bunu kaldırayım diyorum diye yerdeki tahta çıkıyor lan. Bunu nasıl yapacağız? Bir tanesi çıktı bile zaten bak. Bak. O da çıktı. Hadi hayırlı işler. Şimdi lan çıksana oğlum. Hadi. Heh. Şunu şuraya geri çakacağız. Şu diğerini de aynı. Bunlar da hep çürümüş ki arkadaşlar. Hep çürümüş vallahi. Sağlam bir şey kalmamış. Şimdi şu ikisi şurada bir kalsın. Bunlar şimdi büyük olduğu için aynı şekilde tavuğa da çakıyor olur. Biliyorsunuz köpeklere bir yaptırdım ya, kocamandı zaten. Köpekler için de böyle güzel rahat olacak. Şimdi şu çıkanları şuraya bir sabitleyeyim. Ulan birini çaktım arkadan diğeri çıkıyor. Bu nasıl bir yuva be? Ha, bu nasıl bir yuva be kardeşim? Usta yapan usta şu kadarcık çivilerle yapmış ufak ufak. Ne bekliyorsun ki? Bir de bizden kaç para aldı bunları yapmak için? Ha bir iş yapıyorsanız adam gibi yapın ya. Vallahi billahi. Bir iş yapıyorsanız hakkıyla yapın, hakkını da alın yani. Adam ufak ufak zımba gibi çivilerle çakmış. Ne olacaktı ki yani başka? Ne olacaktı yani? Şunu da şöyle çakayım. Bu da tamam. Şimdi şu orta çıta. Tamam mı arkadaşlar? Bunu şuradan kesmemiz lazım. Şuradan bir dakika. İçi şuysa şuradan şöyle kesmem lazım. Şimdi şuradan şöyle bir keseyim. Bu da şöyle tamam. Şimdi hatta çakmama bile gerek yok, tam oturdu. Vallahi billahi tam oturdu. Ama gene çakmak lazım tabii. Ama şimdilik bu böyle kalsın. Tamam mı arkadaşlar? Dur bakayım.
Ha bak böyle tam oturdu. Tavuk buna bir zarar vermez de. Şimdi ben buradan bunu vurdum mu diğer taraftan çıkacak. Biliyorum çünkü çıkacak. O yüzden çakmıyorum. Bak şimdi bu böyle iyi. Bekleyin bakayım. Göstereyim şöyle yakından. Heh. Bak. Yuvanın önünü açtık. Ortaya çıtasını koydum. Şimdi bu yuvadan ben 2-3 tane yapacağım diğerlerinden de. Aynı mesela şu bölüme doğru yayarız, tamam mı? O yuvaları falan gene bir toplarım ben. Yayarız. Ondan sonra böyle 10 numara durur arkadaşlar. Şimdi bunun içine bir tane gelin kuluçka yapalım. Tamam mı? Şimdi şu bıçkıyı keseri falan şöyle bir kaldırayım. Kuluçka nasıl yapacağız? Bak hep malzemeleri unutuyorum ben ya. Olacak iş mi ya? Lastik alacağım. Orada vardı ya diğer kümeste. Lastik. İçine de süslüğü koyayım. Süslümün içine yumurtlasınlar. Olur mu? Hiç işte olur mu olmaz mı kızım? Minik. Oy. Gel onları bir alayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi şöyle lastiği oradan getirdim. Bunu alana kadar da orada canım çıktı bu arada arılardan dolayı. Ve 10 dakika sürdü almam korkumdan. Sonra böyle bir ayaklık vardı. Bunu da aldım. Şimdi gelin ufaktan ne yapıyoruz bir başlayalım. Şimdi bakın size örnek göstereceğim. Görüntü kötü de idare edin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu arada ben size bugün örnek gösteriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bu örnek tamamıyla ben sonrasında hazırlanmış halini size gösteririm veya o hazırlarken de video çekerim istiyorsanız yorumlarda yazın. Şimdi bugün ufak bir örnek yapıyoruz, tamam mı? Şimdi bakın. <coughs> Şimdi şöyle koydum örnek, tamam. Şimdi bu lastiği bunun içine koyacağım. Şöyle kuru şey olsun diye. Heh. Bunun içine de böyle saman koyarız, tamam mı? Ondan sonra aslında dedim bunu suluk yapayım dedim de. Bu ne işe yarıyormuş? Bunu ben burada buldum da bu böyle. Bu ne işe yarıyor acaba bu? Böyle niye dik duruyor ki bu? Bu böyle şey durursa aslında buna önden iki tane daha ayak yaparsak eğer, tamam mı? O zaman bak muhteşem olacak. Bunu ne yapacaksın diyeceğiniz bana. Ah bak böyle suluk tarzı bir şey yapacağım. Nasıl oldu? Kulübe bu. Hatta sonra şunu da düşündüm ben. Bu kulübenin dedim yanlarını da sökeyim. Başka kulübenin de yanlarını sökeyim arkadaşlar. Sonra bunların ikisini birden birleştireyim. Hem dedim fazla görüntü kirliliği yapmasın hem de birleşik olsun. Kocaman dedim kümes yapayım. Planım o. Ne diyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bak şimdilik burası süper durdu. Aa bunu da buraya sabitledik. Şöyle bir yakından görün. Tamam mı? Şimdi ben bugün örnek göstereyim size. Bak bu sulukları.
Yemeklerini, sularını buna koyarım. Bunun üstüne dur, bu buraya çok yakıştı. Çok hoşuma gitti. Sonra şu da kulübesi. Hatta şunun üstüne bir oturayım bakayım nasılmış suluk. Ha, süper. Arada gelir otururum böyle de süper arkadaşlar. Aa, kulübe de bu. <laughs> Sanki dersin acayip bir iş yapmışım gibi biraz yorulmuş gibiyim ha, değil mi? Çaktırmayın. Bende de böyle arkadaşlar. Şimdi bak ben bu kulübenin yanına bir açacağım yanlarını. Bir tane daha kulübe getireceğim. Onu da birleştireceğim buraya, tamam mı? Ondan sonra büyük bir kümes yapacağım. Öyle düşünüyorum. Bak çünkü bu lastik bunda sırıttı. Lastik büyük durdu buna. Orta çıtasını da yaptık. Bir tane daha getirip veya onu hiç açmam. Onu da aynı direkt bu şekilde yaparım. Ondan sonra birkaç tane yaparım. Zaten elimizde yuva çok. Onun için de ilk bu ağaçları bir budayacağım arkadaşlar. Burayı ben bir açacağım. Şu yan dallar var ya, hem girişi hem burayı. Ondan sonra burası böyle güzel bir tavuklara yer olacak. İlerleyen günlerde de kapısını da yaptık mı buranın, sonra tavuklarımızı almaya gideriz arkadaşlar. Nasıl oldu? 10 üzerinden bir puan verin. Ben 10 üzerinden 100 veriyorum. 100 veriyorum. Süper. Hoşuma gitti benim. Vallahi müthiş. Harika. İşte bu Tayfun Demirci Specialist Foreman. Tayfun Demirci farkıyla. Ona göre. Dediğim gibi şimdi tamamını yapmaya başlayacağım. İlk bir ağaçları keseyim de ondan sonra başlayacağım. Çünkü ağaçlar çok engel oluyor bana. Oradan gelip geçerken diğer yuvaları falan da açmam lazım ya. Onları da hallettikten sonra isterseniz size tamamıyla bir dahakine de bitmiş halinin videosunu çekerim. Hadi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve çekmemi istediğiniz videolar varsa, örnek bahçede şunu da yap, bunu yap dediğiniz şeyler varsa onları da yorum olarak yazın arkadaşlar. Haydi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.